Merhaba arkadaşlar. Evinizden, cebinizden para eksik olmasın istiyorsanız ihtiyacınız olan bir adet defne yaprağı, bir adet yeşil kalem. Yapacağımız ritüele başlamadan önce kısa bir odaklanma çalışması yapmalıyız. Zihnimizi boşaltmalıyız. Bunun için sessiz bir ortamda ayaklarımız yere basacak şekilde ve sırtımızı yaslayacak bir pozisyonda oturarak yedi kere burnumuzdan nefes alıyoruz. İçimizden üçe kadar sayıp ağzımızdan nefesi veriyoruz. Zihniniz çok doluysa bu uygulamayı zihnimiz berraklaşana kadar dokuz, on bir, yirmi bir defa tekrar edebiliriz. Tamamen nefesimize odaklandıktan sonra defne yaprağımızın üzerine yeşil kalem ile beş, iki, sıfır sayı sekansını yazıyoruz. Ben daha önce yazmıştım sizler için. beş, iki, sıfır sayı sekansını yazdıktan sonra para bana kolaylıkla gelir yazıyoruz. Daha sonra defne yaprağımızı yakıyoruz. Defne yaprağımızı yaktıktan sonra, yakarken daha doğrusu şu telkinlerde bulunuyoruz. Para bana kolaylıkla gelir. Para bana bildiğim veya bilmediğim kanallardan gelir. Tıkalı olan tüm kanallarım açılır diyoruz. Defne yaprağımız tamamen söndükten sonra pencereden havaya küllerimizi üflüyoruz ve çok şükür oldu deyip döküyoruz. Bu işlemi yedi gün üst üste yapıyoruz. Faydasını göreceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.